Yerel seçime çok az kaldı. Bu dilimde de bir konuğumuz var. AK Parti'nin Balıkesir Bandırma Belediye Başkan Adayı Cemal Öztaylan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi sizin de projelerinizi dinleyeceğiz. Balıkesir'de az önce Edremit Belediye Başkan Adayı'nı ağırladık.
Muhammed Bey.
Güzel bir bölge Balıkesir, Türkiye'nin canlı bir ili. Sizin projeleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle ki bizim tabii hayatımız, yaşamımız, siyasete başladığımız günden bugüne hayatımız Bandırma olmuş. Balıkesir olmuş. Ben Bandırma'da Marmara bölgesinden 3 dönem milletvekili olmuş. Bir dönem İl Genel Meclis üyesi olmuş. Bir dönemde Bandırma Belediye Başkanlığı yapmış. Ve yine de kısmet olursa 2 gün sonra yapacak olan Bandırma sevdalısı bir insanız. Ben Bandırma'da ilkleri başarmış bir insanım. Bandırma halkına sunmuş, sunabilmiş bir adamım. Örneğin Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, Milli Eğitim Bakanlığımızın bir projesi yokken, böyle bir çalışması yokken belediye başkanı olarak bir bölgeyi ayırarak Türkiye'de ilk Liseler Vadisi'ni kurmuş adamım. Yani bu Liseler Vadisi demek şu, bütün şehrin dışın içindeki belli yerlerde olan liseleri kombinasyonu tek elde toplayarak Liseler Vadisi'ni kurmak. Ve bununla beraber en önemlisi Türkiye'nin ilk ilçe üniversitesini benim hazırladığım kanun ve kanun teklifiyle hükümetimize bunu kabullendirerek Bandırma gibi bir ilçede Türkiye'nin ilk ilçe üniversitesini kurmayı başarabilmiş nadir insanlardan biriyim. Bununla beraber Bandırma'nın kurtuluşu olan 17 Eylül'de Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ni kurmak, 17 Eylül'ün de şöyle bir özelliği vardır. Son kurşunun atıldığı, yani Kurtuluş Savaşımızın nihayetlendirdiği bir tarihtir. Onu da üniversiteye isim babası olarak vermem benim için bu onurların en güzellerinden biridir.
Şimdi ne yapmak istiyorsunuz? İlkleri yaptınız, şimdi şunu da yapamadım. Aslında o dönem istedim ama yarım kaldı ya da bundan sonra şunu yapmalıyım ya Bandırma'nın buyu eksik bence ve gerçekten Bandırma'da yaşayan vatandaşların buna ihtiyacı var dediğiniz.
Şimdi bakın, ben Bandırma'ya bundan 20 yıl önce, 18 yıl önce ilk doğalgazı getiren insanım. Altyapısını yapan adamım veya yapmaya çalışan, vesile olan adamım.
5 yılda yapılanları benim 3 yıl 3 aylık belediye başkanlığım döneminde, ondan sonra milletvekili oldum. O dönemde inanın ki tamiri bile yapılamadı. Benim şu andaki en asli görevim, hani Sezen Aksu'nun bir şarkısı vardır ya, şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Ben o kaybolan 3 dönemi 15 yılı telafi ederek Bandırma'ma ve Bandırma halkıma, Balıkesir'ime, büyükşehirime 15 yıllık değil 5 yıl içinde 20 yıllık hizmeti yapmayı vaat ederek değil, yapacak olarak karşılarına o azim, o inanç, o bilgi birikimiyle çıkan bir insanım. Bandırma o kadar önemli bir yer ki Türkiye interlantının en önemli yeri. Örneğin Bandırma'da benim milletvekilliğim ve daha önce milletvekili arkadaşlarımız da Balıkesir'in ilk organize sanayi bölgesini kurmuş bir insanız. Bandırma'da 4 tane organize sanayi bölgesi kuruldu. Gönen Organize Sanayi Bölgesi, Bandırma Organize Sanayi Bölgesi, Marmara Organize Sanayi Bölgesi ve Tarım Organize Sanayi Bölgesi. Mesela Marmara Organize Sanayi Bölgesi'nde 190 adet fabrikanın temeli atıldı. Bu temellerin üzerine fabrikalar kurulacak. Eğer ki bir fabrikada 500 kişi çalışsa, bu interlandta çalışacak olan kişi miktarı 95 bin kişi yapar. Bunların sosyoekonomik yapıları ile beraber sosyo gelişimleri temin edecek olan yapılanma sadece okulu, hastanesi, postanesi vesaire ihtiyaçları ile beraber konut sorununu çözmek. En önemlisi de bana göre şehir plancılarımız da bu yörede bu işi yapmak için en iyi şehir planlamasını yapmak zorundayız. Eğer ki biz orasını planlamaz isek, planlayamaz isek maalesef heba etmiş oluruz. Yani biz doğayı koruyarak, oraya benim milletvekilliğim döneminde diktirdiğim milyonlarca ağacı koruyarak oranın yapısal özelliğini, mesela örneğin oraya kapı fabrikası kurulacak. Kapı yenmiyor ki bizim gelişimimiz, inkişafımız için oradaki buğday tarlalarını korumak, Gönen Baldo pirincinin o tarlalarını korumakla yükümlü ve görevliyiz. Bunları ilk yapacağım iş, yapmamız gereken iş, bütün demokratik, bakın ben bunu böyle yapacağım, böyle yapacağım değil. Her memleketin dinamikleri vardır. Bu dinamiklerde o yöreye nasıl hizmet ettiğini, edebileceğini fikir olarak, zikir olarak insanları yönlendiren demokratik kitle örgütleridir. Bunlar ticaret odasıdır, ticaret borsasıdır, odalar borsalardır ve işte mimarlar odası, mühendisler odası vesaire. Biz bunlarla ortak aklı bularak Bandırma'ya en iyi hizmeti nasıl verdik, nasıl veririm, nasıl vereceğiz, kaybolan yılları nasıl telafi edeceğiz diye Yapmak zorundayız. Şimdi bunları yaparken estağfurullah.
Şimdi aday olduğunuz öğrendikten sonra bir çalışma yaptınız mı? Seçmenle buluşmaktan ziyade Göksu Hanım 1 Nisan itibariyle seçildim ve benim her şeyim tamam, biz hemen çalışmaya başlıyoruz mu diyeceksiniz?
Şimdi bakın, bütün STK'ların hepsini gezdim. STK'ların hepsiyle toplantı yaptık. STK'ların hepsinin fikrini, zikrini, yapılması gerekeni müştereki nasıl yaparız diye tespit ettik. Mesela buradan çıktıktan sonra bu akşam eğitim camiası ile çoluğumuzu, çocuğumuzu, geleceğimizi teslim edeceğimiz gençlerimize yapacağımız eğitimle ilgili çalışmalar üzere bu akşam bir iftarımız var. Eğitimde ne yaparız? Çünkü eğitim o kadar önemli ki bu eğitimi biz eğitimcilerle yapmazsak, eğer ki yapılacak olan gelişim ve inkişafı Mimarlar Mühendisler Odası'yla, ticareti Ticaret Odası, Ticaret Borsası'yla yapmazsak ne yapacağız? Bizim şöyle bir artı bir özelliğimiz var. Ben bu memlekette 14 yıl milletvekilliği yapmışım. Bir dönem belediye başkanlığı yapmışım. Ve şu anda sevgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, hükümetimiz, AK Partili Bandırma, AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanımız inşallah 2 gün sonra da benim olacağım bir belediye olacak. Ama ben buradan şunu söylemek, benim boynumun borcu diyorum. Ben ne kadar mensubun olmaktan şeref duyduğum bir kitle, bir konum varsa ben her şeyden önce siyasi parti rozetini çıkarıp Bandırma Partisi'nin adayı olarak milletimin karşısına çıkmış bir adamım. Bazı ihtiyaçlar vardır, vizyon meselesidir. Bazı ihtiyaçlar vardır, misyon meselesidir. Bazı ihtiyaçları gidermekte beceri meselesidir. O beceri de şöyle oluşur. Mesela benim milletvekilliğim dönemimde Sayın Osman Bak, Aşkın Osman Bak Bakanımız Bandırma 1. Lig'de hizmet veren bir Bandırma sporumuz var. Şimdi bakın, Bandırma'ya bir stat lazım. Yıllardır yapılmamış, yapılamamış. İmar planının binliklerine işlenmemiş bir yer. Biz bir iftarda, Bandırma sporumuzun iftarında bakanımızı aradık. Ben aradım. Sayın Bakanım, Bandırma 1. Lig'de Süper Lig'e çıkmak için playoff'lara mücadele edecek olan bir takımımız. Biz stadyum ve kapalı spor salonu istiyoruz. Ben böyle bir ihtiyaç olduğunu daha önce iletilmemişti veya bilmiyorduk.
Yerini hazırla, memnuniyetle 2025 programını aldıralım dedi.
Şunu mu demek istiyorsunuz? Şimdi Sayın Öztaylan, kaybolan yıllarımı geri arıyorum ama ben mecliste görev yaptım. Mecliste görev yapan bir siyasetçi olarak buradaki dostluklarımı, siyaseten geçmişimi tam anlamıyla Bandırma'ya sağlayacağım.
Şimdi bakınız, en önemli şey zaten biliyorsunuz tecrübe. Ben hayatının en önemli süreç ve süreci içindeki dönemini siyasette geçirmiş bir insanım. Bu birikimimi, bu vizyonumu, bu tecrübemi doğduğum, doyduğum, babamın, atamın doğduğu, doyduğu Bandırma'ya aktarmaktan başka benim için en büyük zevkim budur. Başka bir şey değildir. Mesela dün akşam Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya geldi. Ali Yerlikaya gelince dedim ki Sayın Bakanım, burası benim belediye başkanlığım döneminde alıp Bandırma'ya kazandırdığımız eski tekel binası. Baktı, tamam dedi, gördüm anladım dedi. Oradan Bandırma Kaymakamlığı'na gitti. Kaymakamlığa gittik. Benim gösterdiğim yer 4 dönüm. Kaymakamlık binasının yeri 14 dönüm. Sayın Öztaylan dedi. Buyurun efendim dedim. Sen dedi belediye başkanı olunca o aşağıdaki yeri devletin mekanizmasını kurup yakın gelecekte inkişafı tamamlanacak olan Bandırmanız için buraya ben vilayet binası formunda bir bina yapalım. Bandırma'ya sosyoekonomik gelişimi tamamlamak için, öğrencilerimiz için, halkımız için, vatandaşımız için ne gerekiyorsa bu 14 dönüm yeri, 4 dönümü 14 dönüm bizim konum olarak alacağımız yer, bir de tarihi binası var. Bunu size tahsis edelim. Belediye olarak Bandırma halkına böyle bir hizmet yaparsın. Bunu düşünmek benim talebim ne oldu tabii. Bu talebi karşılamak bizim iletişim kurduğumuz gerek Spor Bakanımızda gerek İçişleri Bakanımızda doğal olarak gelişen bir süreç.
Peki şunu soracağım. Sürem çok az kaldı Sayın Öztaylan ama o zaman şunu anlıyorum. Bandırma'da doğmuş büyümüş biri olarak taleplerin çok farkındayım ve bunları doğru adrese iletebilecek tek kişiyim mi diyorsunuz?
Bakın, teknik Allah'a mahsus. Ama şunu bilin ki mevcut aday ve adaylar içinde geçmişte dahil bunu en iyi yapabileceğine inandığım değil. En iyi yapabilecek aday benim. Çünkü benim vizyonum, birikimim çok yakında, çok yakında il olacak, il olma namzeti olan birinci sıradaki Üniversite şehri olan bir Bandırma'nın altyapısını bugünkü 4 yıl daha AK Parti hükümetinin olduğu bir ortamda, hepsini birebir tanıdığım ortamda.
İl olacak mı diyorsunuz Bandırma?
Nasıl?
İl olacak mı diyorsunuz?
İl olacak, şöyle diyeyim size, Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılacak olan ilk il Bandırma olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Çünkü yapacak olan imzayı atacak ben değilim.
Peki, çok teşekkürler.
Ama onun altyapısını hazırlayacağız.
Peki.
Eğer ki müsaade ederseniz, bu partiyle veya şahsınla ilgili bir şey değil. Bizim Bandırma'da SMA'lı bir kardeşimiz var.
Evet, buyurun.
Fevziye Ete isminde. Bu kardeşimizin, benim oğlum da milletvekili. Çabalarıyla %98 dilimi tamamlanarak tedavi için gerekli bir şey var. %2 gibi bir bölüm kaldı.
İsmi bir daha alabilir miyiz?
Fevziye Ete.
Fevziye Ete.
Ete. %2 kaldı. Eğer ki bu mübarek günde insanlarımızın, hamiyetsever vatandaşlarımızın bu sevgili kardeşimize yardım biz edebildiğimiz kadar ettik. %2 kaldı. Eğer ki bu mübarek günde buna vesile olursanız sizlerin de aracılığıyla CNN Türk ailesine çok teşekkür ederim.
Bir kez daha tekrar edelim. SMA'lı Fevziye Ete.
Ete. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu çağrınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Saygılar sunarım. Estağfurullah.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Çok teşekkür
AK Parti'nin Balıkesir Bandırma Belediye Başkan Adayı Cemal Öztaylan'ı stüdyomuzda ağırladık. Seçime çok az bir süre kaldı. Kendisi de buradan çağrıda bulundu. Kendisi için değil, SMA'lı bir çocuğumuz için Fevziye Ete, bir kez daha altını çizelim. %2'lik bir kısım kaldığını söyledi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyarbakır'da bir alışveriş merkezi bayrama özel kampanya düzenleyince indirim izdihamı da kaçınılmaz oldu.